Özetle sekiz binin üzerine yerleşmedikçe mevcut ilave pozisyonlarıma, mevcut pozisyonuma ilave bir risk eklemem, yeni bir risk falan almam. sekiz bin üzerine yerleşirse, güçlenirse o zaman ilave riskler mesela, ilave alımlar olabilir. yedi bin üç yüzün aşağısına düşmedikçe de mevcut hisselerime de hiçbir şey yapmam, ellemem açıkçası. dokuz aylıkları bitirdik. Ee, bir avlanma zamanıdır bunlar. Çünkü analizler oluyor, bunlar oluyor, şunlar oluyor. Acaba elimdekinden daha iyisi ve daha ucuzu var mı arayışıdır bu. Bunları da e, izliyorsunuz. Yani son zamanlarda mesela model portföylerde çok fazla eklemeler ve çıkarmalar yapıldı. Ee, olumluyum. C D S'ler aşağıda, Avrupa'da ve Amerika'da endekslerde risk iştahında artışlar var. Yani bunlar varken açıkçası e, benim de çok fazla korkacak bir şey de yok gibi duruyor. Yani mevduat faizlerinin artması önemli bir durum. Merkez Bankası'nın geçen haftaki fa-, faiz arttırımı piyasanın önünde bir arttırımdı. E, mesajlar çok net. Çok uzun bir zamandır özlediğimiz e, metinler okuyoruz artık şeyden, Merkez Bankası'ndan Mayıs ayından önce e, açıkçası neredeyse hiç yani okumuyorduk artık e, merkezi. Ama sonrasında o yani oradaki yani kadro artık çok nitelikli insanlardan oluşunca çok daha da tabii anlamlı oldu. Yani Merkez Bankası artık e, geriden takip eden değil, önden giden ve yönlendirme yeteneği, referans olma yeteneğini tekrar almış gibi duruyor. O nedenle bu da olumlu bir durumdur.